Hepinize merhaba. Bir Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube'da rekor izlenmeye sahip olan Gangnam Style isimli videonun yerini alan başka bir YouTube videosundan bahsedeceğim. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Videoya geçiyoruz. YouTube hayatımızda gitgide önem kazanmaya ve zamanımızın çoğunu bu sitede video izleyerek geçirmeye başlıyoruz. Belki de şimdi bir dönem kapanıp bir dönem başlayacak. İnsanlar artık televizyon izlemek yerine YouTube videosu izliyor. YouTube takip etmeye başlıyor. Hatta bir şeyler izleme alışkanlıkları klasik televizyon anlayışından çıkmaya başladı. YouTube öyle bir yer ki televizyonların aksine kafanız estiği anda bir kanal açıp içerik yükleyebiliyorsunuz. Sizi seven takipçileriniz ise yayınladığınız videolara bakmaya, beğenirse abone olmaya başlıyor. Bu harika bir özgürlük. İşte televizyonu belki de yerinden edecek olan sebep bu. Gelelim YouTube'da izlenmenin neden bu kadar önemsenmesine. Klipler, diziler ve yayınlanan videoların izlenmesine çok fazla önem veriliyor. Eskiden bir şarkıcı albüm yaptığında onun yüz bin satması büyük bir başarı sayılıyordu. Ama şimdi milyarlara ulaşmak, hatta belki daha önce tanımadığınız bir şarkıcıyı bulmak dinleme fırsatı yaratıyor. Şimdi işler daha güzel ve evrensel. Bugün Tarkan bir şarkı çıkardığında aynı anda Rusya'da dinlenebiliyor. Bir başka şarkıcıya değinelim. Kendisi YouTube'da izlenme rekorları kıran bir şarkıcı. İlk başlarda herkes adamın yaptığı dansa odaklanmış, eğlenmiş, gülmüştü. Bir anda üzerine ilgiyi çekti ve video yüz binler, milyonlar ve en sonunda da milyarlar tarafından izlendi. P S Y tüm dünyada tanınır oldu. Hatta bu kadar kısa sürede dünya turu yapan başka bir şarkıcı var mıdır bilmiyorum. Ama başarısına başarı kattı. beş yıldır da YouTube'da en çok izlenen video olarak kalmayı başardı. Ama onu tahtından indiren bir video var. Bu video See You Again isimli bir şarkı. iki bin on beş yılında Hızlı ve Öfkeli filmi için Paul Walker anısına yapılmıştı. Şu an bu şarkı rekorunu elinde bulunduruyor. Hemen sağ ve solda çıkan diğer videolara tıklamayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.